Merhaba arkadaşlar, Ferdi Pulat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün burada bir portakal ağacımız var. Bu bir darbe yemişti. Şu soldan iki tane sürgün attı. Tabi onlar turunç arkadaşlar. Şimdi sağ taraftan göz alıp o turunçlara aşı yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar
Şunu alacağız. Ben şunu şurada keseceğim Battal Bey bunu.
portakal aşısı yapacağız arkadaşlar.
Kes kes.
Şimdi göz alıyoruz ilk önce.
Kesmesek olmaz. Göz alacağız. Öbür türlü düzgün alamayacağız şeyden.
Buradan bir tane göz için
Kokulu yapa bu çok güzel aroması var bunun da.
kestik.
Evet, şu göz güzel burada.
Araması bir de yerli mandalinalık. O daha güzel. O da güzel.
Yerli bir tane diktim ama yerli midir ne onu da yapamıyor.
İlk önce göz alıyoruz arkadaşlar.
Gelişmiyor. Ağaçlarım çok zayıf. Baksana. Kaç yıllık ağaçlar bunlar.
Bunu göktaşla kireçtir bak. Bu görüyor musun? Göktaşla kireç. Karışık böyle sırf suyunu.
Tamam.
Ağaçların buralarına sürsen daha iyi. Kurumaz.
Şunun iki ağaçlar bak öyle kaldılar. Ben 2-3 yıllık ağaçlar bile gelişmedi.
Kızım bir dakika, amca elinde bıçak var, dikkat et.
Yok yok, sıkıntı olmaz yani.
Üzerine gene arkadaşlar üçgen yaptık.
Evet.
Nasıl açıyor bunu?
Göz.
Bakalım gözü verecek mi?
Göz rahat vermesi lazım her buna tabii. Acille tam suyunu almadığı için şeyden de sıkıntı yaratıyor yani ama sonunda alacağız bunları yani.
Tepesini kesecek.
Tepeyi şimdi kesmeye gerek yok yani.
Kimse.
Tabii tuttuktan sonra kesilir.
Yoksa buradan bir daha yap.
Göz. Göz hazır arkadaşlar.
Bir tane burada.
Burada bir tane deli sürgün var arkadaşlar. Oraya yapacağız şimdi. Yine T şeklinde. Kabuk verdim abi.
Kabuklar yapışık sanki ya şeyler daha.
Biraz susuz herhalde ağaç da abi.
Evet yani yoksa şimdi vermesi lazım ona rahat şurada.
Daha bir hafta lazım.
Bu açıdan daha iyi oldu. Evet. Yukarıdan ittirince.
Kendisi yarıp gitmesi lazım. Tam ağaç sulanmamış bu ağaç. Biraz sıkıntı yapıyor ama yani.
Bu nasıl olmadı?
Normal ittirince kendi yerleşiyor mu abi?
Evet. Ağaç tam kabuk verse bunu ya kendi yere yukarıdan ağzı aldığımızda basınca kendisi gider bir aşağıya aşağıya.
Bir dakika.
Tamam.
Evet, şimdi saracağız. Havada da rüzgar var arkadaşlar. Gözün üstüne gelince atlıyorsun değil mi abi?
Tabii tabii. Onu boş bırakıyoruz yani.
Ferdi öğrenelim onu da.
Ne?
Biz de öğrenelim diyorum da.
Evet.
Ya basit aslında Battal Bey, yani çok şey yok bu.
Ya biz yaptık bu sefer.
Portakal aşısı daha basit.
Ferdi'yle ben de yaptık da tutturamadık. Biz kalem aşı yaptık.
Evet. Kalem portakalda
Şu şeye
Portakalda kalem iyi olmuyor.
evet.
ektik, sonra eriye yaptık.
Erik de ama o. Biz şey yapmadık.
Erik mi?
Erik aşısını tutturamadık ama o erikte de bir ağacın kendinde de bir sıkıntı var abi. Başka birini de yaptırdık.
Bir tane şuna vuruyor. Bir göz var nasıl olsa. Salmaz salmaz o. Silikonlu olduğundan buna tutar yani. Bak tabii hiçbir şey olmaz.
Şimdi şunu bir de yanındakini yapıyoruz arkadaşlar. Maşallah tam aşırı olmuş. Kalınlıklar çok güzel.
Güzel güzel. Aşı şeyi güzel yani şu anda.
Bir tanesi daha önce yapılmış arkadaşlar. Onu biz yapmadık.
Şöyle gözümüzü alalım.
Şimdi bir tane daha göz alıyoruz.
Gözümüzü alalım. Gözü de buralar.
Bir tane ben sana kırmızı Washington veririm. Açık kırmızı. Bir aşırat abi ya.
Şey mi? Aşı.
Şimdi gelirken ben iki tane aşılatacağım.
Öyle mi?
Kırmızı Washington'dan olur değil mi usta?
Olur, niye olmasın portakal suyu?
Nereye aşılatacağım?
Bana bu limonu aşılattırırım bir dalını.
Var mı aşılat? Aşılat.
Ya da oradaki limonun bir dalını aşılattırırım. Limona pek fazla ihtiyacım yok mu?
Kanlı Washington'da.
Tamam. Aşılattırayım bundan da bir tane.
Baştan öyle kanlısı var. Normal yerli portakalın var da.
Var, var. Var Washington'da var. Ben Antalya'dan getirdim.
Olabilir tabii yani. Doğrudur.
Aşılayalım bir tane burada olsun elimizde. Naci abi.
Yine üçgen yapıyoruz arkadaşlar.
Olur olur. Yapalım.
Yani üçgen yapmamızdaki amaç aşağı ittirince gitmesi için.
Tabii. Tabii.
İşte biraz kuru.
Ağaç kuru tam şey olmadığı için sıkıntı oradan yani.
En azından gene çıktı.
Çıktı.
Abi altında bir baksak, göstersek.
Altı şu şekilde.
Böyle düz çıkacak değil mi?
Düz çıkacak evet yani. Yani aşı göz zarar görmeyecek yani.
Oradaki göz zarar görmeyecek arkadaşlar bakın.
Tabii öyle yani.
Göz zarar görürse tutmaz.
Eski.
Gene arkadaşlar yukarıdan bir düz kesik.
Bir tane yava var ama eski mi?
Aşağı doğru T gibi.
Her yörenin kendi şeyini kendi yerinde yetiştirecek. Muğla'nın portakalı buysa bunu yetiştireceksin. Dışarıdan getirmeye gerek yok. Çünkü bu toprak ona uygun.
Arkadaşlar şimdi çok fazla yarmıyor abimiz.
Bunun tadını da görsen Washington'u yemez.
Çünkü onu ittirince kendi yarılması lazım zaten normal şartlarda.
Bu eski 60 yıllık bir ağaç.
Tabii.
Kabuk olgunlaş, eğer anaç olgunlaşmışsa kabuğu hemen verir.
Şey yapmış burada. Bu Emin abi ekmiş. Süleyman abinin babası. Bu Aysel abladan büyük bu ağaçlar. Hacıdan falan büyük bunlar. Onlar hani diyor biz gözümüzü açtığımızda bunun meyvesi var bile.
Olgunlaştı mı bu ağaç tam verdiği zaman normal şeyde acık açıverir. Bunu bastıkça gider var yani bu.
Büyük bu ağaçlar.
Yani bastırınca gidiyormuş.
Gider yani ama tabii biraz ağaç
Aysel abla.
Tabii şimdi biraz ağaç susuz, evet.
susuz kaldığı için orada biraz sıkıntı var yani.
Yaklaşık 2 yıl ekşi bunun derisi.
Evet.
Bak gitti şurada
İttirdik ama gitti abi, güzel oldu.
Araba bile ama öbür daha belki daha önce de.
şey yukarı çıktı böyle. Orayı aşağı saptı da. Şey olmadı için tam böyle.
Bu kurumuştu tam gitti gidiyordu da yakaladık bunu. Bir de orada vardı, onu da yakaladık. Aysel abla da ikisi vardı, o da gitti.
Ama yine gider bu. Sen buna kireçle şey sür.
Tamam ne süreyim?
Göktaş.
Göktaş süreyim.
Kireçle göktaşı karıştır, eritti ver.
Arkadaşlar yani tam
Evet. Macun gibi mi süreyim yoksa
Yok, badanan gibi.
kabuk verse bu hiçbir sıkıntı olmayacak.
badana?
Aynı badanan gibi.
İttirince hemen yerleşecek.
Evet evet. Kabuk verse hiç sıkıntı olmaz yani.
Burada üst kabuk tam oraya oturacak değil mi abi?
Mantar vardı. Mantar bulaşmış gider.
Tabi oturacak. Olması şey yapar.
O kabuk birbirine değecek.
Tabi.
Yani o püf noktası o. Tam baş parmağının altındaki yukarıdaki arkadaşlar.
Bunu bu şekilde bak. Şu anda bak şu anda hepsi oturacak yani bunu.
Aldığımız göz bakın şöyle netleştirebilirsek.
Tamam.
Şu iki kabuk birbirine değecek. Şöyle değil mi?
Evet, orada.
Tabii. Hem o da o önemli şu aşı aşağıya yapışması lazım tamamıyla yani.
Tam netleştiremedik arkadaşlar da.
Gövdeye yapışması lazım.
O birbirine değecek kabuk. Şu an değdi. Bakın bant aşı macunun altında kaldı. Bandın. Şimdi netleştirdi. Orası tam birbirine değmesi lazım.
Tabii.
Portakalımızı da aşılamış olduk.
Bizim buradaki göz demek ki kör gözmüş.
Bu seninki köre benziyor. Göz görükmüyor orada da.
Evet.
Evet, orada ilk aşıda
Çünkü şey almadı. Bu, sen gençten aldın, o gençten almadı.
kör gözdür o zaman. Biraz geç aşılabilir.
Bunları budayım değil mi?
Orada şimdiki budama kardeş şeyden sonra budarsın bu.
Tuttum onu altına. Bunlar hep temizle.
Hı, tuttu o zaman.
Tepesini kes.
Öyle dersin yani.
Ben açılıyorum, tutmuyor. Niye tutmuyor? <laughs>
Elden ele fark var da.
Abi işte inceliklere önemli işte bunun. O kabuk mesela oraya tam değmesi lazım.
Tabii.
Değmedi mi olmaz.
Şu anda yapıştım kabuk yani. Bu portakalda tutma oranı olmaz gözü olduktan sonra. Gözü sağlam olduktan sonra tutar yani. Tamam bunlar.
Evet. Portakal aşımız da bitti
Bu lazım mı sana?
Değilim yani. Bende de şey yok yani.
arkadaşlar.
Bitti.
Burada bir tane daha önce yapılmış ama arkadaşlar bunda göz yok. Biz göremedik.
Sağlam olsun diye ben kendim bunları.
Muhtemelen herhalde uyuyan göz var bunda.
Portakal aşımız bitti arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazıp yorum olarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince geri dönmeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.